Arkadaşlar merhaba. Şimdiki videomuzda A on S cihazımız şarj almıyor. Ee, ya da misal veriyorum, board aldınız, yeni board aldınız, gene şarj edemediniz ya da cihazda şarj işaret çıkıp çıkıp bırakıyor. Şimdi bu cihaz arkadaşlar şarj problemi var. Hem şarj soketinin değişiminden hem testinden hem de başınıza geleceklerden bahsedeceğim. Kapağı açtınız. Buradaki buzzer kısmını söktünüz. Bunları anlatmayacağım artık, yaparsınız. Bunu aldınız. Şimdi arkadaşlar öncelikle soketiniz sağlam mı değil mi ölçü aletiyle bir kere ölçmeniz gerekiyor. Şimdi ilk testimiz bakın. İlk önce arkadaşlar e, görsel bakarak test etmeniz. Bakın bu uçlar zaten gözüküyor mu kamerada bilmiyorum ama şöyle gösterebilecek miyim? Bakın sağ ayak ve sol ayak zaten yenmiş. Yani oradaki teller dışarı çıkmış artık. Şimdi bunu test edelim. Bakın ölçü aletiyle, bak bunu ben takmışım, dışarı taktım. Ölçü aletini doğru akım kademesine alıp voltaj ölçümünü yapacağız. altı volta aldım. Şimdi bakalım. Şimdi ölçümünü de yapalım. <clears throat> Buradaki arkadaşlar voltaj çıkışı kartın üzerindeki bakın şuradaki sağ ayak ve sol ayak çıkış yapacaktır. Yani şuradaki buradaki e, konnektörden beş voltumuz sağ veya sol artı ve eksi uçlar direkt anakarta ulaşmakta. Bakın şimdi sağ ve eksi ayağı tuttum. Bakın gelen voltaj kaç abi? Abi sıfır altı sıfır beş. Zaten bu soket şu anda şarj etmiyor arkadaşlar. Bu cihazın şimdiye kadar kullandığı ilk soket. Daha önce hiç değiştirmemişler muhtemelen. Bakalım. Doğru mu? Değil mi? Evet. Nereden bildin derseniz arkadaşlar ilk soketi bakın. Fabrikasyon arkadaşlar üzerinde silikon var. Yani soket daha önce hiç değişmemiş. Maşallah bu kadar uzun süre kullanmış. İyi kullanmış yani. Şimdi burada arkadaşlar test etmeniz gereken ikinci konu şu. Mesela örnek veriyorum, buradaki beş volt buraya geliyorsa ne yapacaksınız? Bu sefer de aradaki film bozuk çıkabilir. İhtimalleri söylüyorum. O zaman ne yapacaksın? Voltaj kademesindeyken burası buraya, yani ara film montaj halindeyken, yani karta takılıyken bu sefer de arkadaşlar direkt üst kısmına artı eksi ucunu ölçmeniz gerekiyor. Yani şuradaki bakın şöyle artı ve eksi ucunu değdirdim. Bakın buraya zaten voltaj gelmiyor. Gördüğünüz gibi ulaşmıyor voltaj. Yani gene sıfır altı voltaj, gene bakın hatta şöyle göstereyim. Buradaki okuduğum değeri burada okuyacağım.
Şöyle, evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar voltaj yukarıya geçmediği için maalesef cihazımız şarj almıyor. Evet. Görüyorsunuz çok düşük bir rakım geçmekte. Şimdi <clears throat> voltaj arkadaşlar buradaki beş volt film yardımı ile bataryanın altından anakarta ulaşmakta. A on S'te şarjla alakalı size önemli bir şey söyleyeceğim. Bunu bilmeyen arkadaşlar vardır. Onları paylaşmak istiyorum. Bakın A on S'te bir durum var arkadaşlar. Onu yapmazsanız bu, e, soket değiştikten sonra A bu cihaz çalışmıyor, anakart bozuk ya da board değiştikten sonra bu cihaz bozuk deyip iade etme, etme durumu olabilir. Aslında iade etmeyin. Bir size tüyo vereceğim. Öncelikle şarj soketimizi değişim işlemini gerçekleştirelim. Değişim esnasında arkadaşlar bu şekilde board'unu tutarsanız sizin için faydası olacaktır. Diğer türlü yerde arkadaşlar, yani masa üzerinde, e, soket değişimi olmaz. Bunu yapmayın. Şu şekilde tutursanız, e, değişim işlemini daha kolay yapacaksınız. O yüzden tavsiyem budur arkadaşlar. Şimdi cihazlarımızı açalım. Evet, şimdi üç yüz altmış derece sıcaklıkta bu şekilde bakın. Öncelikle sadece arkadaşlar bakın soketin üzerine sıcaklık veriyorum. Başka bir yere sıcaklık vermeyin. Yani soketimizi, e, şey pardon board'umuzu yormayalım. Bu yüzden. Evet, şimdi soketimizi söktük. İkinci olarak da burada hemen bir flux yardımıyla şu şekilde board'umuzu flux'la yeni taze lehim sürüyorum.
Şimdi soket değişimi esnasında arkadaşlar şunu yaparsanız eğer bu soketiniz daha sağlam bir şekilde yaparsınız. Bunu da söyleyeyim. Bakın ne yapıyorum şimdi. Öncelikle soketimizin bacaklarına flux sürdüm. İkinci olarak da bakın lehim telim, lehimi arkadaşlar ne yaptım? Soketin anakarta yapışan kısmına bakın lehim attım. Gördünüz mü? Yani bunu alışkanlık haline getirseniz montajlarınız daha kolay ve daha sağlam olacaktır. Bakın şimdi. Buradaki amaç şu arkadaşlar. İki lehimin birbirine yapışması, birbirine kaynaması daha sağlam olacak. O yüzden ben size bu yolu gösterdim. Herkes belki farklı şekilde yapıyordur ama bu bunu yaparsanız yaptığınız lehim arkadaşlar daha sağlam olacak ve kolay kolay da çıkmayacak. Hani şöyle şeyler görüyoruz bazen, mesela yapılmış, e, yani arkada ayaktaki ayaklar kurtuluyor arkadaşlar. Yerinden arkadaki ayaklar kurtulmaz normalde. Niye kurtuluyor? İşte bu yüzden. Evet. Evet, soketimizi yaptıktan sonra bakın şimdi burada önemli bir husustan bahsedeceğim size. A on S'lerde bu bazı arkadaşlar bilmiyor. Soket değiştikten sonra bu şekilde denedikten sonra a olmadı, cihazda anakartta problem var deyip cihazı kenara bırakanlar görmüşüzdür. Aslında bu arıza arkadaşlar soketten veya anakarttan değil. Bakın şimdi size aa oradan mıydı diyecek duruma geleceksiniz. Şimdi soketlerimizi takalım yerine. Şimdi arkadaşlar cihaz bakın şarj alıyor ama bakın şimdi ne yapıyor? Göstereyim size.
Bakın sadece bakın logo geliyor gidiyor. Her şey yerinde değil mi? Normal şartlarda bu cihazın şu anda şarja geçiyor olması gerekiyor. Cihaz, hatta size şöyle göstereyim arkadaşlar. Cihaz normal amperini de çekip geri bırakıyor. Gerçekten bu cihazda cihazı yapamadım deyip de belki cihazı e, geri veren mi dersiniz? Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın kaç yapıyor şimdi, sıfır yedi çekiyor değil mi? Cihaza bakın şimdi. Bakın logo geldi. Bakın bir üçe geç. Şu anda şarja geçti. Tekrardan sıfır yedi dönüyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Şimdi arkadaşlar bu cihazın normal şartlarda diğer cihazlarda bakın beş volt buraya geldi. Buraya geldi. Buradan şarja gitti. Ama bu cihazda bu durum böyle değil. Bunu bilmeyenler için gösteriyorum. Bakın şimdi. Bilenler tabii ki de vardır ama bilmeyenler için bir şey olsun. Tecrübe olsun. Bakın şu şekilde parmak izini yerine takıyorum abi. Bakın şimdi şarjı takıyorum. Şarjı taktım. Bakın sıfır yedi çekiyor. Bakın bir üç bir dörde geçiş yaptı. Cihazı gösteriyorum. Bak bir ikiye döndü. Evet, bakın gördünüz mü? Cihaz şarja geçti. Arkadaşlar cihazın yolları parmak izi üzerinden devam ediyor arkadaşlar. Parmak izi konnektörü üzerinden atlıyor arkadaşlar. Bu yüzden bu cihazda bakın bu olay var arkadaşlar. Belki de bilmiyorsunuzdur. Olabilir. Ne alaka diye olabilirsiniz. Bu da onun kanıtı arkadaşlar. Bakın yerinden söktüm. Tekrardan şarjı takıp taktım. Bakın şimdi. Bak abi şimdi dur. Şöyle yapayım. Şarjı çıkarıyorum. Bakın takıyorum. Ama şarj bir dakika. Kapatmamız gerekiyor. Yani daha doğrusu beklememiz gerekiyor bir iki dakika. Şimdi takalım. Çünkü logo gitmemişti. Bakın şimdi cihaz. Bakın logo geldi. Bakın cihaz sıfıra tekrar düştü. Bak logodan gördünüz mü? Geçmedi. Bakın geçmedi. Bakın tekrar logo geçecek. Bakın tekrar logo geçti. Gördünüz mü? Yani bu işin arkadaşlar, yani bu cihazı bunu bilmeyenler için söyledim. İnşallah sizin de işinize yaramıştır. Siz bu konnektörü buraya bağlamazsanız arkadaşlar bu cihaz logo gidip gelir. Bakın bağladıktan sonra evet, herkes geçmiş olsun arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam.